Yoklama işlemleri öğretmenlerimiz tarafından, yönetici tarafından ya da yetkilendirilmişse diğer kullanıcılar tarafından yapılabilmektedir. Öğretmenimiz derse girdiğinde cep telefonundan ya da internet erişimi olan herhangi bir cihazdan derse ait yoklamayı alıp sisteme gönderebilir. Ya da öğretmenimiz göndermemişse bizler e, yönetici ya da kullanıcı olarak yoklamaları sisteme işleyebiliriz ya da işlenmiş yoklamaları sistemden inceleyebiliriz. Bunun için soldaki menüden Etüt ve Yoklama İşlemleri bölümüne geliyoruz. Yukarıdaki sekmelere bakacak olursak birebir ders yoklamalarını alabileceğimiz bölüm birinci bölüm. Diğer sekme grup ders yoklamalarını alabileceğimiz ve görüntüleyebileceğimiz bölüm. Diğer iki bölümde bu yoklamalarla ilgili raporları alabileceğimiz bölümlerdir. Birebir ders yoklamalarını inceleyelim. Burada iki seçenek karşımıza çıkıyor. Sadece yukarıda seçili öğretmene bak ya da tüm öğretmenlere bak diye. Sadece yukarıda seçili öğretmene bak dediğimiz zaman öğretmeni seçip ardından hangi tarihteki derslere bakacaksak o tarih aralığını seçiyoruz. Şu anda dokuz Temmuz seçili ve seçtiğimiz Ahmet Hoca adlı öğretmenin dokuz Temmuz tarihindeki dersleri listelenmektedir. Ya da bu tarih aralığını biraz daha geniş tutabiliriz. bir Temmuz dokuz Temmuz olarak seçtiğimiz zaman bu iki tarih aralığındaki dersleri karşımıza gelecektir. Ya da tüm öğretmenlere bak diyerek öğretmen sınırlaması olmadan bu tarih aralığındaki bütün dersler karşımıza gelecektir. Tüm öğretmenlere bak dediğimiz zaman bir Temmuz dokuz Temmuz tarihi aralığındaki bütün öğretmenlere yazılmış olan dersler karşımıza gelecektir. Hangisi bizim için daha rahat olacaksa dilersek yukarıda seçili öğretmene bak deyip öğretmeni seçip ardından tarih aralığını seçerek o tarih aralığında öğretmenimize yazılmış dersleri getirip yoklamalarını alıp inceleyebiliriz. Ya da tüm öğretmenlere bak diyerek bütün listeyi karşımıza dökebiliriz. Peki yoklama nasıl alınıyor? Yoklama almadan önce şundan bahsedeyim. Yoklaması sisteme gönderilmemiş olan dersler pembe ile gösterilmektedir. Mesela şu anda karşımızdaki dersler ne öğretmen tarafından ne de herhangi bir kullanıcı, yönetici tarafından e, sisteme gönderilmemiş olan yoklamalardır. O yüzden pembe görülmektedir. Ha diyeceksiniz niye yoklamalar geldi olarak işlendi? E, ayarlardan dersler oluşturulurken bütün hepsi öğrenciler derse geldi olarak işlensin şeklinde yapılmıştı. O yüzden e, dersler yazılırken yoklamaları bütün öğrencilerin geldi olarak e, sisteme işlenmiş. Bunların içerisinden gelmeyen öğrenciler varsa biz şimdi bunun yoklamasını gelmediye çevirebiliriz. Örneğin e, şu dersimizdeki iki Temmuz'da Aslı Deneme isimli hocayla e, Aslı Deneme isimli öğretmenle Anıl Hoca arasındaki e, dersimiz öğrenci gelmemiş olsun. Değiştir butonuna tıklayıp dersi e, yoklamasını gelmediye çeviriyoruz. Aynı şekilde e, gelmeyenleri gelmediye şeklinde böyle tıklayarak geldi gelmedi şeklinde değiştirebiliriz. Ardından Bu derslerin yoklamaları alındı anlamında sisteme göndermek için seçili yoklamaları gönder diyoruz. Tamam dediğimizde bu işaretlediğimiz üç yoklama yeşile dönüşüyor. Yani bunların yoklaması alınmıştır anlamına geliyor. Diğerleri varsayılan olarak geldi olarak işlerdi. Yani biz bunları inceleyip de yoklamasını sisteme işlemedik. Dilersek tümünü seçip seçili yoklamaları gönder diyerek bütün hepsinin gözden geçirildiğini, yani sisteme işlendiğini, bunların işlenmiş birer yoklama olduğunu sisteme tanıtmış olduk. Dediğimiz gibi öğretmeni seçip ya da tüm öğretmenlere bak diyerek tarih aralığını seçtikten sonra bu tarih aralığında seçilen öğretmene ya da tüm öğretmenlere ait dersler karşımıza çıkıyor. Eğer ki bu satırlar pembe ise yoklamaları henüz alınmamış, yani sisteme işlenmemiş demektir. Gelmedi olanları gelmediye çevirip, zaten geldi olanlar varsayılan olarak geldi olarak işlenmiştir sisteme. Biz sadece gelmedi olanları gelmediye değiştir butonlarına tıklayarak çeviriyoruz. Ardından tüm hepsini seçip seçili yoklamaları gönder deyip bu yoklamaları sisteme gönderiyoruz ve yeşile dönüştürüyoruz. Buradan anlıyoruz ki yeşil olan yoklamalar alınmış ve sisteme gönderilmiştir. Diğer durum grup ders yoklamaları. Burada da mantık aynı. Dilersek belirli bir öğretmenin grup derslerini ya da tüm öğretmenlerin grup derslerini inceleyebiliriz. Örneğin bir Temmuz dokuz Temmuz arasındaki tüm öğretmenlere ait grup derslerin bir dökümünü aldık. bir Temmuz'da işlenen bir grup dersi var. Tabi bunlar grup dersi olduğu için derse kayıtlı birden fazla öğrenci var. O yüzden dersi seç diyoruz. Bu derse ait öğrenciler yan tarafta karşımıza çıkıyor. Bunun yoklamasını geldi ya da e, gelmedi şeklinde kendimiz değiştirebiliyoruz. E, diyelim ki bu öğrencilerden bazıları gelmemiş olsun. Yanlarındaki değiştir butonuna tıklayıp geldileri gelmediye e, çevirebiliyoruz. Ya da tekrar tıklayarak geldiye çevirebiliriz. Yoklamaları gönder deyip az önce seçtiğimiz bu pembe dersi yoklamayı gönder dediğimizde artık yeşile dönüştürüyoruz. Yani bu dersin yoklaması alınmıştır anlamına geliyor. Dersi seç dediğimizde kimlerin gelip kimlerin gelmediği karşımıza çıkıyor. Diğer dersi seçtiğimizde de onların da yine kimlerin gelip gelmediği karşımıza çıkıyor. Bunların yoklamaları sisteme gönderilmiş oldu. Bunlarla ilgili iki farklı raporumuz var. Bunlardan birincisi öğretmen yoklama tablosu. Burada yeri gelmişken şundan da bahsedelim. Bu yoklamalar sadece bu iki tablodan ibaret değil. Velilerimiz kendi sistemine girdiği zaman bu yoklamaları görebilmekte. Ayrıca raporlar bölümünde bahsedeceğimiz Veli raporu ve diğer bölümlerde de bu yoklamaları kişiye özel olarak çıktısını alıp velimize sunabiliyoruz. Şu an için gördüğümüz şu iki sekme sadece genel olarak bir tablo elde etmemize yarıyor. Örneğin birebir dersler için bir rapor alalım. Mesela Haziran ayının bir Haziran otuz Haziran olarak bakalım. bir Haziran otuz Haziran arasındaki yoklamaları, birebir ders yoklamalarını Excel'de oluştur diyoruz. Hemen zaten program bize indiriyor Excel tablosunu. Excel tablosunu açıyoruz. Karşımıza bir Haziran'dan başlayıp iki Haziran, üç Haziran, dört Haziran şeklinde bütün Haziran ayının e, listesini veriyor. Ve e, örneğin burada e, şu şekilde söyleyelim. Dördüncü derste on sekiz Haziran'ın dördüncü dersinde Ahmet Deneme isimli bir öğrencinin e, Ahmet Deneme isimli öğrencinin yoklaması alınmış ve geldi olarak sisteme işlenmiş. Burada zaten e, aşağıda da genel olarak istatistiği veriyor. Ahmet Deneme iki tane derse gelmiş, sıfır tane derse gelmemiş. Bu tarih aralığında toplam iki tane ders yapmış. Ahsen Deneme e, üç tane derse gelmiş. Hiçbir derse gelmemezlik yapmamış. Toplamda da e, üç tane ders yapılmış ve bu tarih aralığında toplam beş tane ders yapılmış şeklinde e, seçtiğimiz tarih aralığında e, Ahmet Hoca isimli hocanın e, yoklamalarını almış olduğu yoklamaları görüyoruz. Aşağıdaki sekmelerde diğer hocaların da yoklamalarını inceleyebiliriz. Bu şekilde bütün hocaların bu tarih aralığında almış oldukları yoklamalardan geldi gelmedi olanları inceleme yapabiliriz. Kapatalım. Diğer birimiz öğrenci devamsızlık raporu. Burada incelemek istediğimiz öğrencileri seçelim. Tümünü seçeyim ben. Yine Haziran ayına bakalım. bir Haziran dokuz Temmuz olsun. Tabloyu güncelle dediğimizde bu seçtiğimiz tarih aralığında seçmiş olduğumuz öğrencilerin yoklaması gelmedi olanlar kimlerse bize onları döküyor. Yani iki Temmuz'da saat on altıda Aslı Deneme Anıl Hoca ile birebir ders yapmış ve gelmemiş. Yani buradaki tablonun amacı seçtiğimiz öğrencilerin seçtiğimiz tarih aralığında yapmış olunan derslerden gelmedi olanlar kimlerse bunlar bize burada karşımıza geliyor. Listeyi yazdır diyerek dilersek bu listeyi de yazdırabiliriz.